Çocuklar. Oo, oyununuzu bırakın artık biraz oyun oynayalım. Aa, bir ses geldi. Duyuyor musunuz? Bir daha dinleyin bakayım. Aa, bir ses geldi çocuklar. Gelin gelin gelin. Aa balkondan mı geliyor? Nereden geliyor bu ses? Aşağıdan geliyor ya. Duyuyor mı sesi? Çınar. Duymadınız mı? Şöyle bir bakalım. Aa, bir şey. Bu ne? Çocuklar bir şey gördüm. Bu ne böyle? Aa, bir şey geliyor bir saniye. Bu ne böyle? Aa, bir şey tırmanıyor çocuklar. Aşağıdan bir şey tırmanıyor. Bu ne? Aa, bakın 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 çocuklar gördünüz mü? Bir şey sallanıyor buradan. Bir şey sallanıyor buradan. Aa, kaçsanıza çocuklar. Buraya. Kaçın, buraya. kaçın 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 kaçın. Kaçın Çınar kaç. Hiç odanıza gidin. Oho. Nerede bu çocuklar ya? Ha, bunları bulmam lazım. Nereye kaçtılar? Ha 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 ha. Gidiyorum ben. Bu çocuklar nereye saklandılar böyle? Demem bulmam lazım. Neredeler acaba? Ah ha, ha ha. Şöyle gidip bulayım bari. Ah ha, ha ha. Örümcek adam geldi. çocuktan kaçın. Örümcek adam geldi. Son, sonuna kaçın. Örümcek adam geliyor. Yakalayacağım sizi. Aa, ay, ay. Yakalayacağım sizi. Yakalıyorum. Geldim. Yakalayacağım sizi çocuklar. <laughs> sizi neredesiniz? Yakalıyorum sizi. <laughs> Yakalayacağım sizi. <gülüyor> Yakalıyorum. <gülüyor> Yakalayacağım. İşte buradalar. <laughs> Ben geldim oh, daha uzun kadar hızlı yakaladım sizi sizi Yok olu Yakalayacağım sizi çocuklar. Ha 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 geliyorum. Neredesiniz? Geliyorum. Neredesiniz? Nerede bu çocuklar? Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Yakalıyorum sizi. Kaçmayın nereye kaçıyorsunuz? Ben örümcek adamım. Ha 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 ha. Ben geliyorum sizi yakalamaya geliyorum. Aha, nerede bu çocuklar acaba? Aa buldum sizi, <laughs> buldum sizi. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Bu taraftan gidelim. Yakaladım sizi, yakaladım sizi. <laughs> çocuklar, bu neymiş ya? Gerçek arınmaca adam, adam, adam mı gelmiş? Evet. Bu niye böyle zıplıyor durduğu yerde? Aa, çok değişik bir şey bu. Aa, bakın bakın bakın. Ne kadar hızlı havaya, ne kadar yükseğe çıkabiliyor çocuklar. Bakın, yakalayın. Ben atıyorum. Örümcek adamı, adamı yakalayın, yakalayın. Havalandı. Ayaklarından yakalayın. Balon gibi Nereden geldi? Bu sizi niye takip etti Çağan? inanmıyorum bakın, ya. Şuna bakın. Uçan balon gibi, balon gibi oldu. Olsun, bakın benim yeni örümcek adam balonum. Aa, Çınar bakalım. Şöyle şu tarafa geçin bakalım. İkimizin de balonu.